Merhabalar, ben Asena Durmuş. Erzurum Teknik Üniversitesi Matematik Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Matematik Bölümü iki bin on yılında Fen Fakültesi bünyesinde nitelikli akademisyen yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Birinci sınıfta matematik tarihi gibi kültürel derslerin yanında, e, temel teorik dersler de alıyoruz. İkinci ve üçüncü sınıflarda temel teorik derslerin yanında uygulamalı dersler de alıyoruz. Son sınıfta ise branşlaşmamızı sağlamak amacıyla tamamı seçmeli derslerden oluşan müfredatımız oluşmaktadır. Bilgisayar laboratuvarlarında Mathematica, MATLAB, LaTeX gibi matematiksel yazılım programları öğreniyoruz. Mezuniyet sonrasında üniversitelerde akademisyen olarak veya formasyon aldıktan sonra öğretmen olarak çalışabiliriz. Bankacılık sektöründe TÜİK, P T T gibi kurumlarda çalışma alanlarımız mevcuttur. Matematiği sevdiğim için ve diğer branşlara göre matematiğin daha fazla iş olanağı olduğunu düşündüğüm için tercih ettim. Ayrıca Yükseköğretim Kurumu'nun vermiş olduğu başarı bursunun da tercihimde etkili oldu. Tercihimi yaparken önceliğimi teknik üniversitelerden yana kullandım. Erzurum Teknik Üniversitesi'ni sosyal medyalardan ve fuarlarda açmış olduğu standlardan tanıma imkanı buldum. Kütüphanemiz basılı ve online kaynaklar yönünden oldukça zengindir. Ayrıca istediğimiz zaman kolaylıkla ulaşabildiğimiz hocalarımız bize her konuda destek olmaktadır. Mezuniyet sonrası hedeflerimde, e, öncelikle akademik kariyer düşünüyorum. Ondan sonra da Erzurum Teknik Üniversitesi'nde ders vermek istiyorum. Kontenjanlarımız sınırlı olduğu için öğretim üyelerimizle birebir çalışma imkanı buluyoruz. Dolayısıyla bu da eğitimin kalitesini arttırıyor. Diğer bölümlere göre matematik bölümü biraz daha fazla çalışma gerektirdiğinden matematiği gerçekten seven öğrenciler tercih etmelidir. Sınava girecek arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Erzurum Teknik Üniversitesi'ne bekliyoruz.